Öldükten sonra ne olacak? Hayal edin, kabre girdiniz yarın sabah. Aradan geçecek 100 yıl. Neyiniz kalır ya? Kur'an ayetinde ne diyor? Çürümüş gitmiş kemiklerimizi kim diriltecek? Dedem dedi ameliyata girecek dedi. Oraya gidiyorum dedi. Yaş dedi 94 dedi. Akranı olan belki kimse kalmadı. Kendinden sonra gelenleri de uğurladı. O acıları da yaşadı. Ya bu kadar birikmişlik, bu kadar kavuşma hasretin arttığı bir bünye. Allah aşkına bir süre sonra artık ne yapar? Bir insan eğer ki aklını kullanabiliyorsa, mantığını çalıştırabiliyorsa öldükten sonra dirilme ile ilgili o insanın şu satırları okuduktan sonra bir problemi kalamaz. Günümüz insanların en tartışmasız kabullenmediği iki olgu var. Kabullenmediği. Biri ölüm, biri haşir. Yani öldükten sonra dirilme meselesi. Şimdi insanlar bunlardan birisini nefsiyle kabullenemiyor, birisini ise aklıyla kabullenemiyor. Nefsiyle kabullenemediği ölüm. Nefis hiç istemiyor ya. Tevehhüm-ü ebediye diyor Risale-i Nur'da. Tevehhüm-ü ebediye, yani sonsuz kalacakmış zannına kapılıyor nefis. Hiç bu dünya bitecekmiş gibi, hiç bu hayat bir gün son bulacakmış gibi bir düşünce içerisine girmek istemiyor. Nefse baktığın zaman, nefsi bir hayat yaşadığın zaman dünya lezzetli geliyor. Ne zamana kadar? Ta ki bir elem, bir musibet, bir imtihan <laughs> başladığı ana kadar. Yani o süreçler uzun geçiyor ya insanın. Hastalık süreci gibi, başına gelen bir kriz süreci gibi, hiç bitmeyecekmiş gibi geçiyor ya. İşte o ana kadar hayat sanki sürekli lezzetli gidecekmiş gibi geliyor. Ama işte makas gibi onu kesen o elemler, o acılı dönemler insanın o lezzetini kestiği andan itibaren insan dürtülüyor, bir irkiliyor yani. Demek ki bu tevehhüm-ü ebediye, sonsuz hayatta kalma isteği de pek mantıklı değil bu dünya adına. Niye? Sıkıntılı süreçler uzun sürüyor ya. Bu süreç geçerken hep böyle geçecek diye düşünürse bu sefer ızdırap olur. Bu sefer ne yapar? Bu hayattan, bu dünyadan kaçacak bir yer aramaya başlar. Anca onlarla farkındalığı oluşuyor. Yoksa tevehhüm-ü ebediye, tevehhüm vehmetmek değil mi? Evham. Yani olmayan bir şeyi varmış gibi kabul etmek. Nefis böyle. Biz nefsimizde neyi kabul etmiyoruz o zaman? Ölümü kabullenemiyoruz. Niye? Ya hayat sanki hep böyle bir elimiz yağda, bir elimiz balda. Sürekli kazançlarla, sürekli sevdiklerimiz ile beraber. Bir insanın sevdiğini kaybetmesi de bir musibet. Şimdi o ayrılıklar, o acılar gelmedikçe nefis ayıkmıyor. Ne zaman geldi? Gelince nefis sesini kesiyor. Tevehhüm ebediye sönüyor. Özellikle insanların yaş aritmetiği ilerledikçe. Mesela bu salonu düşünelim. Belki bundan 10 yıl sonra, 15 yıl sonra bu salonda bazı arkadaşlar olmayacak. Ahirete intikal etmiş olacak. Bir 5 yıl sonra da birkaç kişi daha gidecek. Ondan da bir 5 yıl sonra bir 3-5 kişi daha gidecek. Bir 5 yıl sonra bu salonda herkes gidecek. Ben neyi isterim ki o saatten sonra? Bugün bir arkadaşla görüştüm de dedi ki dedem dedi ameliyata girecek dedi, oraya gidiyorum dedi. Nedir durum? Hastalığı mı vardı?
Falan. Ya dedi aslında dedi yaş dedi 94 dedi. Akranı olan belki kimse kalmadı. Belki akranı geç, kendinden sonra gelenleri de uğurladı. O acıları da yaşadı. Ya bu kadar birikmişlik ve bu kadar kavuşma hasretin arttığı bir bünye. Allah aşkına bir süre sonra artık ne yapar? Bir de hele hastalıklar varsa artık gücü yetmiyor. Eskisi gibi dengede duramıyor. Eskisi gibi rahat oturup rahat kalkamıyor. Ne yapacak? Bir süre sonra artık bu hayat ona külfet gelecek. Şimdi ama aynı kişiye 94 yaşındaki o dedeye kapısını çalsak bundan 60 yıl önce. Birader desek o zaman 34'te falan oluyor. Bizden küçük. Ölümü hatırlıyor musun? Yani ölümden korkuyor musun? Hatırlayıp bir çekincen oluyor mu desek belki diyecek yok ya. Ölüm özellikle insanların hayata dair planlarının sürekli tazelendiği evrelerde. Çok nefsin kabullenebildiği bir şey değil. Aynı şekilde haşir ise insanların bu sefer aklen kabul edip oturtabildiği bir şey değil. Yani Kur'an ayetinde ne diyor mana olarak? Çürümüş gitmiş kemiklerimizi kim diriltecek? Yani bu düşünce asırlar öncesine ait olan düşünce ama asırlar boyunca da devam eden bir düşünce. Yani insanlar aklen düşündüğünde yahu atıyorum Mevlana Hazretleri 1200 yıllarda yaşamış. Aşağı yukarı 700 yıl geçmiş. Ya 700 yıl önce vefat etmiş Mevlana Hazretleri toprağın altına girmiş. 700 yıl boyunca onun ne eti kaldı ne kemiği kaldı. Tuz buz oldu. Arkadaş bunu kim diriltecek? Kim bir araya getirecek? Bu kolay bir şey mi? Hangi akıl yoluyla bunu anlayalım? Mantığa oturtmamız lazım. Bilhassa pozitif bilimlerin, fenni ilimlerin son 1-1,5 asırda tekrardan ciddi ivmelenmesiyle beraber onun yine bir dalı olan felsefe menfi cihette, tahribat cihetinde az da olsa onun içerisinde yeşeren düşünceler bugün artık öldükten sonra bizi kim diriltecek ayetteki aynı soruyu bugün hala insanlar aklına oturtamıyorlar. Üstad Bediüzzaman Hazretleri Haşir Risalesi'nin başında diyor ki İslam'ın dahi isimleri birçok meselesini halletmişler ama mesele haşir meselesine gelince demişler ki bu bize nakil ile gelmiştir. Öyle kabul ederiz, öyle naklederiz. Akıl ile bu yolda gidilmez demiş. Yani kolay bir iş değil. Öldükten sonra dirilme meselesi. Hayal edin, kabre girdiniz yarın sabah. Aradan geçecek 100 yıl. Neyiniz kalır ya toprakta? Zaten yanlış bilmiyorsam mesela bir cenaze defnedildikten sonra oraya 5 yıl sonra başka bir cenaze daha defnedilebiliyor. Çünkü kemik vesaire gibi şeyler çözülüyor. Kim bunları bir araya getirecek? Sorusu aklen asırlarca hep sorulmuş. Birçok insanın zaten bu konu içerisinde boğulmadan dolayı çok farklı fraksiyonlara, düşünce akımlarına kaydığını görüyoruz. Başta ateizm, deizm, agnostizm, nihilizm gibi bu ve bunun gibi benzer izimler çıkamadıkları noktalardan biri öldükten sonra ne olacak? Gerçekten Risale-i Nurlar ile muhatap olmasaydık. Bu soru gerçekten çok kolay halledilebilecek bir soru değil yani. Bir insanın kendi tefekkürüyle yani bunu akli, mantıki bir zemine indirmek kolay bir şey değil. Ama Risale-i Nur muhatabına kainat kitabına sayfalarında okutturduğu için bak bu metodu veriyor. Hem Kur'an'ın sayfalarına alıntı yapıyor, hem de o Kur'an sayfalarından, o Kur'an içerisindeki satırlardan alıp kainat içerisindeki sayfalarda ve o sayfalar içerisindeki satır aralarına sokuyor Risale-i Nur.
Bunun metodunu veriyor. Bu metot ile biz kainat sayfasından okumalara başlayınca, birazdan yine okuyacağız. O satırlarla beraber kainat sayfalarından okumaya başlayınca diyeceğiz ki bir insan eğer ki aklını kullanabiliyorsa, mantığını çalıştırabiliyorsa öldükten sonra dirilme ile ilgili o insanın şu satırları okuduktan sonra bir problemi kalamaz. 2 kere 2 4 eder derecesinde. Hatta ve hatta 10. sözde Üstad Bediüzzaman Hazretleri diyor ki bu o kadar güzel bir eser olarak ortaya çıktı ki küçük yaşlardaki, okul çağındaki çocuklar dahi bile buradaki anlatılan meseleleri rahatça anlayabiliyorlar ve rahatça anlatabiliyorlar. Gerçekten test edin evinizdeki çocuklarla. Yani anlatın, mantığı anlatın, o cümlelerle okuyun. Gerçekten akıllarına yerleşiyor. Demek ki günümüz insanının kabullenmekte hiç şüphe yok ki en çok zorlandığı iki mesele var. Bir, ölüm. İki, haşir. Ölümü nefsiyle kabullenemiyor, haşiri ise aklıyla kabullenemiyor. Yani oraya bir basamak bulamıyor. İnsanın düşünmeye yoğunlaştığında korku kontrolünü sağlamakta zorlandığı dönemler olduğunu biliyoruz. Yani kendimizden de biliriz bunu. Yani insan düşünmeye yoğunlaşıyor ve o düşündüğü şeyler içerisinde korku veren bir takım düşünceler olduğunda bunu kontrol etmekte zorlanır. Daha demin bahsettiğimiz gibi yani bir insan şayet şuurlu bir şekilde eli boş şekilde toprağın altına gireceğini hayal etse, iman olmadan, itikat olmadan, inanç olmadan toprağın altına gireceğini şuurlu bir şekilde hayal etse oradan gelecek korkuyu ne yapar? Bir süre kontrol edemez. Yani bir insan sürekli kafasında olumsuz bir şeyi kurmaya başladığında iflas eder miyim? İflas edersem ele güne muhtaç kalır mıyım? Ele güne muhtaç kalırsam çocuğumu okutabilir miyim? Bunları böyle sıralamaya devam etsin abi. Bunların getirdiği o korku düşünceleri içerisinde kendisine gelen korkuları kontrol etmekte en çok zorlandığı mesele, konu ölüm. Şuurlu bir şekilde tefekkür ederseniz kendinizde, yoğunlaşırsanız insan gerçekten kaygıları artıyor. Ne olacak, ne yaparım ben diye düşünüyor insan. Teheccüde kalktığınız zamanlar muhtemelen evde tek başınıza ayaktasınızdır. Ya da tek başınıza bir yerde o gecenin sessizliği içerisinde yoğunlaşabileceğiniz bir andır o. Abi bir yoğunlaşın bakalım ya. Azrail geldi aldı ama imansız gittik. Ne olacak diye. Bu şekilde ölüm ya da tekrardan haşrolmayacağı inancıyla o ölümün getirdiği korkular en zor kontrol edilebilen korkularmış. Zaten belli bir yaştan sonra insanların bu ölüm korkusu meselesi toplumda psikolojik hastalıkları da oluşturuyor. Yani bugün panik atak dediğiniz meselenin temelinde ölüm meselesi vardır. Psikiyatrinin artık ilgilendiği noktalar tam bu noktalarda başlıyor. Bir insan özellikle yaş ilerledikçe ölüme karşı olan endişe ve korkuları gitgide hassaslaşıyor. Ben yakınlarımda da görebiliyorum bunu ve bu bir süre sonra belli başlı bir takım psikolojik hastalıklara sebebiyet veriyor. Vesvese, panik atak vesaire gibi şeyler hep buralardan çıkıyor. Evet, nefsimiz her ne kadar kabullenmek istemese de Bizler insaflı şekilde bir yaklaşım gösterdiğimizde hayat içerisinde bir nasihata ihtiyaç duyduğumuzu hissederiz. Nefis nasihat ister mi? İstemez. Ama bizler biraz yaşadığımız olaylar karşısında insaflı yaklaştığımızda, ya benim burada bir hatam olabilir. Benim belki burada bir kusurum vardı. Benim ona karşı bir yanlışım mı oldu acaba? Ancak o zaman nasihata kendimizi açık bırakabiliyoruz. Öteki türlü nefis normal hayat içerisinde nasihat duymak istemiyor. Allah aşkına cuma günleri, cuma vaazını, cuma hutbesini kaç kişi can kulağıyla dinliyor? Yani nasihat ediliyor orada. Biz yıllarca insanların ya bu sohbetlerin ehemmiyeti, kıymeti var. Burada mesele konuşan değil. Burada mesele şahs-ı manevi ve o şahs-ı manevi ile beraber konuşulan meselenin tesiri var. Oradan alınacak nasihatler var. Yıllarca insanları, bugün de hala öyledir, araya araya sohbet günleri davet ediyoruz. Niye? Ya insan hiç aklına gelmez mi normalde? Yıllardır gelmiş, biliyor, ediyor ama gel gör ki cumartesi arıyorsun, sohbet var, gelmen lazım. Bir bakayım tamam gelirim diyor, gelmiyor da. Niye? Ya nefsi ağır basıyor işte. Dünyası ağır basıyor. Ya benim derse ihtiyacım var diye. Ne zaman? Ta ki insafla yaklaşabildiği anda o nefis nasihat dinlemeye meylediyor. Peki bizim nefsimizin nasihata ihtiyacı var mı? Var. Peki nasihat edenler içerisinde, yani nasihler içerisinde en kuvvetlisi kimdir? Ölümdür. Ölümden daha iyi nasihat eden yok. Üstad Bediüzzaman Hazretleri de öyle söylüyor. Nasihat istersen ölüm yeter. Ya bir insanın tefekkür ettiği anda en kıymetli nasihat alacağı ölüm. Ama biz ne yapıyoruz? İşte nefsimiz kabul etmiyor. Ne ölümü ne nasihatı. Hepsini tard ediyor, kovuyor. Biz de maalesef kusurlarımız, hatalarımızı artıra artıra çoğu zaman bu hayata devam etmek durumunda kalıyoruz. Uyanmamız lazım, ayıkmamız lazım. Bu hayattan sonrası var, haşir var. Bu haşrin delili nedir? Bu haşrin delili birazdan okuyacağımız 3-5 satır içerisindedir. Buyur abi.
Bil ki ekseriyetle Fatır Hakîm'in adetidir ki ehemmiyetli ve kıymetdar şeyleri aynıyla iade ediyor.
Fatır Hakim. Hakim, hikmetle, değil mi? Hikmetle icraatte bulunan, hikmetle yaratan, hikmetle iş yapan. Fatır, yaratan. Cümle garip olduğu zaman. Diyor ki ekseriyetle, çoğunlukla Fatır Hakim'in adetidir. Aslında hikmetle her şeyi benzersiz şekilde yaratan o zatın bir adeti, bir kanunudur. Ehemmiyetli ve kıymetdar şeyleri aynıyla iade ediyor. Lemalar ders serisinde konuşmuştuk. Bir ayniyet var, bir misliyet var. Ayniyette nasıl veriyormuş? Ehemmiyetli ve kıymetdar şeyleri aynı şekilde veriyor diyor. Benzersiz şekilde hep hikmetle yaratan o zatın bir kanunu. Allah'ın kanunu. Ama benzersizdi. Aynıyla veriyor. Bir de misliyet kavramı var. Şimdi onu da söyleyecek.
Yani ekser eşyanın misliyle tazelenmesi, mevsimlerin tebeddülünde,
yani dönüşümünde, değişiminde,
asırların değişmesinde o kıymettar ehemmiyetli şeyleri aynıyla iade ediyor.
ayniyet bir şeyin aynı şekilde verilmesi demektir. Misliyet ise tanımı nedir biliyor musunuz? Birebir aynı mı? Yok, değil. Birbirinden tamamen o da değil işte. Birbirine misil olmuş. Misal, misli, misliyet olmuş. Şimdi Cenab-ı Allah kainat içerisinde koyduğu iki kanun var. Bir ayniyet verirken bir de misliyetle veriyor. Yani benzer gibi görünüp ama benzerliği de var, o zaman gayrı da değil. Geçen sene aynı ağaçta dalında gördüğümüz elma ile bu sene aynı ağaçta aynı dalda gördüğümüz elma ne birbirinin aynıdır ne de birbirinin gayrıdır. İşte mislidir. Anlaşıldı mı? Ama ayniyet de var. Şimdi kainat içerisine bakın. Cenab-ı Allah eşyayı yani mevcudatı, var ettiği ne varsa canlı cansız hep benzersiz yaratmış mı? Birbirine benziyor mu hiçbir şey? Yok. Geçen bir aile meclisinde şöyle bir konuşma geçti. Bir ay kadar oldu işte bizim ufaklık deva. Bakıyorum ablası Zeynep'in aynı bebeklik haline çok benziyor. Biz bunu birkaç gün konuşurken işte ben yurt dışı, İstanbul, yani aradan süreç geçti, döndüm geldim. Bizim hanım dedi ki ya dedi biz dedi bir resme denk geldik dedi sosyal medyada. Sana da göstereyim dedi. Aynı deva dedi. Ben de merak ettim. Hakikaten açtı gösterdi. Hakikaten aynı. Kayınvalidem dedi ki hani derler ya dedi Allah insanlar çift çift yaratmış. Her insan bir çifti varmış falan falan. Anne öyle bir şey yok. <laughs> Yani ikiz dahi bile yaratsa, aynı ana rahminde ikiz dahi bile yaratsa aynı değil. Misli. Dedim anne bak yanlış bir düşünce o dedim yani. Allah muhafaza dikkat et dedim oralara <laughs> diyor. Toplumda insanlarda böyle bir düşünce var. İnsanlar çift çift yaratılmıştır filan. Aynı benzer olayı da bizim Zeynep daha 2 yaşlarında filan. Ben de şehir dışındayım. Sosyal medyada bir çocuk resmine denk geldim. Yani nasıl çıktığını şu an hiç hatırlamıyorum ama saçlar kıvır kıvır sarışın, gözler böyle kocaman, mavi mi yeşil mi neydi? Bizim Zeynep'in aynısı. Ben resmi şeyi aldım, ekran görüntüsünü. Hanıma attım, dedim ki sen Zeynep'in fotoğrafını bana haber etmeden nasıl dedim reklam şeylerinde paylaşırsın. Vallahi bak arıza çıkardım. Dedim nasıl paylaşırsın dedim ya. Hanım işte gördü dönerken ya dedi bu çok benziyor ama değil ki dedi. Ya ben öyle bir şey yapmadım diyor. İkna etmeye çalışıyor. O arada böyle bir espri yaptı bana. Buna denk gelmeden önce benim de şuurumda öyle kalmış. Bu çocuk reklamları falan falan dedi hani. Ona da denk gelince dedim sen nasıl çocuğu dedim şey yaparsın. Sonra ben de dikkatli baktım. Abi çok benziyor ama Zeynep değil. Bizim Zeyno değil. Yani Cenab-ı Allah'ın kanunu aslında o. Yaratıyor. Ne kadar benzer de yaratsa aynı değil. Neyle yaratıyor? Misliyet kanunuyla. Ne aynı ne gayrı. Ayniyet nedir peki? Ayniyet aynıyla verilmesi dedik. Birbirine biraz ters düşmüyor mu? Yok. Allah'ın bu kainat kitabına yazdığı kurallar, Kanunlar içerisinde ayniyet kuralı da vardır. Her kış mevsiminde suyu neyle veriyor? Yağmurla, bulutla veriyor. Aynı kanunla veriyor. Mesela biz bir tohumu bu sene toprağın altına ekelim. Gerekli müdahaleleri yapalım. Sulama vesaire, can suyu şu bu. Bekleyelim. Daha sonra aradan 3-5 ay geçtikten sonra ne verdiğini görürüz? Filizlendiğini, yani canlandığını görürüz. Peki ben bunu 10 yıl sonra bir tohumun canlanması için ne yapmam gerektiğini bilir miyim? Hangi kanuna göre? 10 yıl önceki kanuna göre. Ayniyet kanununa göre. Bir çekirdeğin neşv-ü nema bulup canlanması bir kanundur ve bu ayniyet ile devam eden. Allah ona da aynı kanuna vermiş, öbürüne de aynı kanuna vermiş. Mesela yunuslar nasıl çoğalıyorlar? Doğurarak. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin, yunusların çoğalma kanunu aynı mı? Ayniyet kanunu işte. Cenab-ı Allah ayniyet ile veriyor, yaratıyor. Misliyet ile ayrı bir imza mührü vuruyor. Bil ki ekseriyetle Fatır-ı Hakim. Fatır-ı Hakim hep hikmetle, maslahatla, icraatta bulunan, yaratan Cenab-ı Allah'ın benzersiz şekilde yaratması. Fatır-ı Hakim'in adetidir ki, kuralıdır, kanunudur. Ehemmiyetli. Şimdi cümleyi buraya dikkat edin. Ehemmiyetli ve kıymetdar şeyleri aynı ile iade ediyor. Ne gibi? Hayat gibi. Hayatı biz kainat sayfasında nasıl verildiğini görüyoruz? Hep aynı şekilde. Doğru değil mi? Sebepler aynı şekilde, süreç aynı şekilde. Mesela bir insanın hayatı. Bir anne ile baba bir araya gelecek. Doğru mu? Daha sonra ana rahmine düşecek. Daha sonra 9 aylık bir süreç geçecek. Daha sonra sancılı bir doğum ile dünyaya gelecek. Doğru mu? Kalbi atması gerekecek. Ciğeri çalışması gerekecek. Bağırsakları fonksiyon göstermesi gerekecek. Demek ki kıymetdar ve ehemmiyetli şeyleri Cenab-ı Allah aynı ile hiç değişiklik yapmıyor. Aynı ile. Yani ekser eşyanın, bütün mevcudatların misliyle tazelenmesi. Tazelenme nasıl oluyormuş peki? Varlığın misliyle tazelenmesi. Benzeriyle geliyor değil mi? Yani her bir tür devamlılığı nasıl sağlıyor? Misli gelerek sağlıyor. Misliyle tazelenmesi mevsimlerin tebeddülünde, yani dönüşümünde, değil mi? Kışın bahara, baharın yaza dönüşümünde, asırların değişmesinde o kıymetdar, ehemmiyetli şeyleri aynı ile iade ediyor. Aynı bahsettiğim tohumun toprak altında aynı ile gelmesi gibi. Bir elmanın ağaçta kendini bulurken aynı şart ve kanunlara tabi olarak, yani yer çekim kanununa da aynı şekilde, havada var olan gaz kanunlarına da aynı şekilde, dünyanın dönme kanununa da aynı şekilde, bak kaç tane kanun aynı şekilde devam ediyor, faaliyet gösteriyor. O zaman bir elmanın vücuda gelmesi aynı şekilde. Ama o elmanın bizzat kendisinin kendini ifade ederek var olması misliyle oluyor. Geliş tarzı aynı, kendinin varlığını ifade etmesi, kendisi dile gelsin ki bak Fatih kardeş, ben bir yıl önceki aynı dalda meydana gelen elmanın ne aynısıyım ne de gayrısıyım. Yani misliyim. Evet, <clears throat> devam.
Yevmi ve senevi ve asri haşirlerin
Yani kaç çeşit haşir var? Günlük, senelik ve asırlık haşirler var. Evet.
yevmi ve senevi ve asri haşirlerin umumunda şu kaide-i adetullah ekseriyetle muttarit görünüyor.
Yani ne demek istiyor? Bu konuştuğumuz kanunlar sürekli kainat içerisinde muntazaman devam eden, intizam içerisinde, düzen içerisinde devam eden kanunlar diyor. Muttarit, muntazam bir şekilde devam ediyor. Şaşmıyor. Cenab-ı Allah kanununu hiçbir şekilde başkasının müdahale edebileceği bir noktada koymamış. Kanunu ancak kanun koyucu bozabilir, değiştirebilir. O yüzden muntazaman biz bakacağız ki ya bu hadiseler hep belli bir düzen içerisinde mi olmuş? Evet. Daha demin anlatmaya çalıştık. Mesela bir fabrikanın verimliliği ve gelişimi en çok neye bağlıdır? Ya da bir iş yerinin oradaki kuralların devamlılığı ile, orada var olan yasaların devamlılığı ile bir ülke, bir memleket huzuru, ne bileyim gelişimi neyle sağlayabiliyor? Koyduğu sistem düzenlerin devamlılığı ile, muntazaman, intizamlı şekilde, muttarit bir şekilde onu devamlılığın sağlamasıyla. İşte diyor ki gerek günlük, senelik ya da asırlık hangi haşri ele alırsan al bu kanunu göreceksin. Ama konu haşir. Devam.
İşte bu sabit kaideye binaen deriz.
Bu kaide sabit. Şimdi Üstad Hazretleri diyecek ki.
Madem fünunun ittifakıyla ve ulumun şehadetiyle
Bu arada şunu söylemekte fayda var. Yani oraya atlarsak burada bağlamamız biraz zor olabilir. Şimdi biz bunu belki çok derslerde çok tefekkür ediyoruz ama işte kainat sayfasından başka bir satır daha söyledi aslında Üstad Hazretleri, dedi ya. Yevmi, senevi, yani günlük, yıllık, mevsimlik, asırlık haşirlerden bahsediyor. Ne demek bu? Bazı mahlukat var. Ömrü günlük, günlük saatlik, devir daim yapıyor kendi türü. Ölüyor ama devam ediyor. Bazı yine bitkiler, hayvanlar var ki bunların ömrü yıllık oluyor. Bir yıl içerisinde. Mesela ağaçlar yapraklarını döküyor değil mi? Baharın gelmeyeceğini, o yemişlerin, o ağaçların tekrardan canlanmayacağını eğer buna inanıyor olsaydık gerçekten kara kara düşünüp ne yapacağız, ne edeceğiz diye endişe duyardık. Kıtlık olacak, şu olacak, hayat bitecek. Sadece bize bakan bir iş de değil. Bütün canlıların oradan döngüsü var ya o ekolojik sistem içerisinde, besin piramidinde anlatılırdı ya hep biyolojide bize. Otların bitmesi gerekecek, doğru mu? Kış uykusuna yatan hayvanların canlanması gerekecek tekrardan. Ağaçların tekrardan yemişlerle dolması gerekecek. Tohum atılan buğdayların, arpaların tekrar toplanması gerekecek ki canlılık devam edebilsin. İstanbul'da kar yağışlarından dolayı, kış şartlarından dolayı okullar yarın tatilmiş. Hayat bitti yani. Hayat yarın okullar için öldü orada. Eğer ki biz bir baharın geleceğine bir itikadımız, bir inancımız olmazsa az biraz ötesini düşünsek şu an psikolojilerimiz yerle bir olur.
Gerçekten yerle bir olur. Şu an ifade etmeye çalıştığım şey yaşamadığımız bir şey olduğu için hala aklınıza uzak geliyor. Ülfet hala var. Ya öyle de olsa bahar gelecek. Yaz gelecek. Abi gelmeyeceğini bir hesap etsenize yani. Psikolojiler bitecek. Demek ki bu senevi devirler içerisinde, yani bu kainat sayfasında biz şunu görüyoruz. Biz kışın içerisinde bahara ihtiyaç duyuyoruz. Ve baharın geleceğini kaç defada gözümüzde görmüşüz. O baharın gelişiyle birlikte kaç bahar içerisinde de tekrardan o dağların yeşillendiğini, hayat bulduğunu, o ağaçların tekrardan meyvelendiğini, hayat bulduğunu nasıl hem de hem ayniyetle hem misliyetle görüyoruz. Konunun başında dedi ya, bil ki ehemmiyetli ve kıymetli olan şeyleri Fatır-ı Hakim ayniyetle verir. Dedik ki bu dünya içerisinde en kıymetli şey hayat. Ve o mevcudat içerisinde de en kıymetlisi insan ise. Dolayısıyla insanın hayat sahibi olması kıymete bak, öneme bak. Fatır-ı Hakim'in adetidir. Ney? Aynıyla. Nasıl verecek? Yevmi, senevi ve aşri haşirlerin, o dirilişlerin sürekli. Umumunda ayniyet ve misliyet kanunu sen gördün mü? Yok. O zaman bunun gibi aynı şekilde Cenab-ı Allah o ölüm koridorundan sonra o hayatı tekrar haşir ile teslim edecek, iade edecek. Kanun üzerinden söylüyor Üstad Hazretleri. Buyurun.
Madem fünunun ittifakıyla ve ulumun şehadetiyle hilkat şeceresinin en mükemmel meyvesi insandır.
Değil mi? Yaratılış şeceresinin, o ağacın en kıymetlisi insan. Bunu çok defa konuştuk. İnsan sahip olduğu maddi ve manevi özellikler cihetiyle benzeri yok. Biraz önce dediğim noktaya gidecek. Madem insan mevcudat içerisinde en kıymetlisi. Madem hayat da aynı şekilde. O zaman ayniyet kanunuyla bu vuku bulacak ki Allah tekrardan haşredecek. Nasıl? İşte kıştan baharı çıkardığı gibi. Kış ölümünde bahar hayatını verdiği gibi. Şu an kabirde gibiyiz yani. Evlerimizden çıkamıyoruz çoğu zaman. Soğuk diye. Okula gidemiyoruz. Biz de kabirden biraz bekleyeceğiz. Çıkamayacağız. Ondan sonra haşr olacağız.
Ve mahlukat içinde en ehemmiyetli insandır. Ve mevcudat içinde en kıymetdar insandır. Ve insanın bir ferdi sair hayvanatın bir nevi hükmündedir.
Bütün aslanları bir tarafa koyun. Alın Süleyman'ı bir yere koyun. Hangisi daha kıymetli? Süleyman daha kıymetli. Bütün o papağanları ya da bütün o sinek kuşlarını ne kadar varsa milyarlar tane mi? Alın bir yerde toplayın. Onlar mı daha kıymetli yoksa bizim Murat mı daha kıymetli? İnsanın bir ferdi sair hayvanatın bir nevi hükmündedir.
Elbette kati bir hads ile
Bir anda akla gelir ki ama kesin bir şekilde. Evet.
hükmedilir ki Haşir ve neşri ekberde beşerin her bir ferdi aynıyla, cismiyle, ismiyle, resmiyle iade edilecektir.
Ya bu kadar kıymetdar olan bir insan, bu kadar önemli olan insan hayatı artık bu kadar konuşmadan sonra öyle bir anda gelecek bir fikirle tam bu cümleler çıkar. Allah tekrardan aynıyla, cismiyle, resmiyle iade edecek. Ya şimdi Allah aşkına konuşmaya çalıştığımız şeyler, yani şu kadar kısa bir yerde koca koca grupların, toplulukların boğulduğu yere ve bunu bu kadar kısa bir yerde tatmin edici şekilde izah edebilmek. Bu lütuf lütuf, bu asrın insanlar lütuf, Allah lütfetmiş. Yoksa Kur'an'dan biz haşirle ilgili bu manaları bizzat kendimiz çıkarabilmeyi beklesek var ya, üf, haşir ki Kur'an'ın en çok tahşidatta bulunduğu, en çok açıklamada bulunduğu konu haşir. Şimdi durum böyleyken sen sürekli o ayetlerle muhatap olacaksın, okuyacaksın da bir de kainat kitabında tefekkür edeceksin, bununla birleştireceksin. Kanunları okuyacaksın, nefsine nasihat alacaksın bir de. Ölümü kabullenemedikten sonra bir insan nasihat almayı da kabullenemeyeceğinden dolayı bu manalara kendini kapalı tutar. Kendini kapalı tutan da ancak kendine gece yapar. Daha o kabre girmeden önce bu dünyada kabir azabını yaşamaya başlar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alamin. Fatiha.